Günaydın arkadaşlar, merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Günün öne çıkan haberleriyle pazar günü tam kahvaltı masasında sizlerin konuğu olalım dedik. Kahvaltınızı benim mübarek yüzümle, ülkenin saçma sapan haberleriyle açın istedik. Haberlere geçelim. E, bir like'ınızı alırız. Efendim iki bin on dokuz yılı Sayıştay raporlarında tespit edilen bir vurgun. Buna vurgun mu diyelim ya da e, devletin malı deniz yemeyen keriz mi diyelim bilmiyorum. Ziraat Bankası arkadaşlar. Ziraat Bankası'nın yönetimindeki on bir üyeye kart verilmiş. Kredi kartı ya da ne derler ona? İçi para dolu kart. Babanızın malı gibi harcayın demişler. Bu on bir üyeden sekizi de toplamda üç milyon liralık harcama yapmışlar. Evet. iki bin on dokuzda Sayıştay raporlarıyla tespit edilmiş bu olay. Ya arkadaşlar, devlet bankaları nasıl zarar ettiriliyor? Ya yönetimde ne yaptılar bunlar acaba? Ne oldu? Millete vermiş oldukları vergilerin dönen faizleri beklediklerinden fazla diye hani kendilerini mi mükafatlandırdılar acaba? Anlamak mümkün değil. Tabii. Tabii bu bizim Şahap Kavcıoğlu da işverenlerle bir araya gelmiş. Geçen gördüğünüz toplantıda işverenlerle bir araya gelmiş. Siz diyor işveren Merkez Bankası olarak bankalara yüzde on dörtten veriyorsunuz. Bankalarda bize yüzde otuz küsürden veriyor kredi. Şahap Kavcıoğlu ne diyor? Alma kardeşim. Alma. Alma. <laughs> Bu kadar. Bu kadar. Alma. Yani diyor ki bana ne lan? Bana ne oğlum? Bu öl demek gibi bir şey. Ya sen Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'sun. Alma kardeşim diyemezsin. Diyemezsin. Sen benim o parayı, o krediyi nerede kullanacağımı biliyor musun? Sen bunu diyerek beni zan altında bırakıyorsun. Yani diyorsun ki siz bu paraları alıp gidiyorsunuz dolar alıyorsunuz. Siz bunu hak ediyorsunuz. Oysa ki adam belki de dolar molar almıyor. Adamın gideri var. İşçi gideri var. Sigortasıdır, maaşıdır. Yurt dışından mal alıyor adam. Siz ona da müsaade etmiyorsunuz. Kenarda, kıyıda, köşede doları olanlara baskı yapmıyor musunuz? Çıktı ortaya. Arayıp efendim ya dolarınızı bozdurun ya da bozdurun demiyor musunuz? Diyorsunuz. E bunu dediğiniz halde sen kalkıp işverene bunu diyemezsin.
Alma kardeşim. Efendim, vatan hasreti çeken gurbetçi vatandaşlarımız yaz ayının gelmesiyle Avrupa'dan çıktılar yola, vatan hasreti çektikleri Türkiye'ye gittiler. Bayrağı gördüler, gümrükten geçtiler. Herkes gözyaşını döktüler. Tabii arabalarından inip vatan asfaltını öpenleri gördünüz mü? Ah ne duygulu bir an. <laughs> Şimdi geri dönüyorlar tabii. Dönerken de mikrofonlara konuşuyorlar. Türkiye'de yaşayanlar hallerine şükretsinler. Tabii. Hallerine şükretsinler. Onlar burada nasılsa biz de orada öyleyiz. Bir de böyle utanmadan açıklamalar yapıyorlar. Tabii yedin içtin, dolarlara ezdin, eurolara ezdin. İşte böyle gurbetçileri gördüğün zaman da sinirleniyorsun. Ama hepsi böyle değil maalesef. Hepsi böyle değil. Bilerek bu tarz gurbetçileri paylaşıyorlar ki bunlara tepki gösterin diye. E maalesef bu zihniyette olanlar da var. Halimize şükredecek. Niye şükredecek haline? Bir kilo peynire doksan T L verdiği için mi şükredecek? Bir kilo süte yirmi T L verdiği için mi şükredecek? Gurbetçi bey. Ulan insanoğlu mangal yapamıyor be. Senin tatile geldiğin, dolarları, euroları ezdiğin ülkede insanlar mangal yapamıyor. Mangal alayım da abi bahçemde, oramda, buramda, evimde, fırınımda pişireyim, et alamıyor. Kilos, kilosu olmuş elli lira. Kilosu olmuş elli lira. Sen ne yapıyorsun? Gidiyorsun Almanya'ya. Heh, bir de Türk kasabına. Abi şuradan kanat ver. dört euro. Şimdi bazı salaklar vardır. Kur, kur eşitlemesi yapacaklar. Euro'yu T L yaptığın zaman onların da sakin olun. Sinirlenmeyin. Alıyorsun abi çatır çutur etin o taraftan, tavuğun bu taraftan. Bir de Türkiye'dekilere de halinize şükredin. Tabii tabii şükredin, şükredin. Şükretmeniz lazım. Sizin gibi bir nesil bir daha gelmez. Abi bak işte burada bizim bu üstten bu iki nesil var ya, dedelerimiz işte bu bunların sıkıntılı şeyi. Bu iki nesil yaşadığı sürece, yaşamaya devam ettiği sürece biz bu kafadan hiçbir zaman kurtulamayacağız. Alttan gelen gençler, o gençler işte o millet Z kuşağı mı ya bırak Z kuşağını M kuşağını, ne Z'si? A, A dediler, A mı oldular? Gençlerin bunu değiştirmesi lazım. Bir şekilde, yoksa diğer türlü daha çok rezil olacağız. Bir de utanmadan giderken yemiş, içmiş, bıçmış, şükredin diyor. Efendim Erdoğan eleştirilirken çalıyor ama çalışıyor diyen bir kitle vardı. Geçtiğimiz yıllarda bu kitleyle tanışmıştık. Lan bu ne biçim Müslümanlık demiştik. Hem Müslüman diyorsunuz hem de çaldığını kabul ediyorsunuz ama çalışıyor diyorsunuz. Şimdi o kitlelerden birisi pazarcılık yapıyormuş. Monstar'da galiba bu video var. O videoyu biz paylaşamıyoruz telif hakkından dolayı.
Şimdi adama soru soruyorlar, Erdoğan çalıyormuş diyorlar. E, çalıyorsa Allah'la onun arasında diyor. E, biz de çalıyoruz, çalmıyoruz mu diyor. Adam itiraf ediyor. yüz tane ürün satıyorsak yirmi tane gösteriyoruz diyor. Vergi kaçırdığını itiraf ediyor adam. Ben Erdoğan'a oy vereceğim diyor. Şimdi bu artık e, hani diyoruz ya bu son nokta, bu son nokta. Bu son nokta falan değil. İşte Müslüman bu. Maalesef A K P'nin yirmi senede çizmiş olduğu Müslüman portföyü bu. Çalıyor ama çalışıyor, halka kadar indiği için. Aslında halk bunu kabul ediyor. Biz de hırsızız diyor. Ve bizim gibi hırsızı seçtik diyor adam. Bir nevi Erdoğan'a da hırsız demiş oluyor. Haşa ve kella. Resmen bak sol taraftaki melek yazıyor hemen günaha, Erdoğan'a hırsız dedin diye. Bir kere sen orada yargılanacaksın. <laughs> Yani ondan kaçış yok. Yani bu iş böyle gidecek. Maalesef Türkiye'de hani ekonomik kriz var ya, sabit maaş alan öğretmenidir, işte memurudur, ne bileyim asgari ücretlisidir. Yani bütün işleri saymayalım. Bunlar ekonomik krizden etkilenirler. Ama bu pazarcı esnafı, bunların hepsini içine dahil ediyorum. Berberler, günlük yevmiye ile para kazanan kim varsa bunların hiçbirisi, işte lokantasıdır, şusudur, busudur, bunların hiçbiri etkilenmezler arkadaşlar. Bu tişört ne kadar pazarda? yirmi T L değil mi? Heh. Ne oldu? Zam geldi. Adam yapıyor otuz T L. otuza da satıyor. kırk yapıyor, kırka da satıyor. Bu adam yirmi T L'de on lira kazanıyorsa kırk T L sattığında gene on lira kazanıyor. Veya on beş lira, yirmi lira, ona göre karı artıyor. Veya berber. Saç sakal otuz liraysa yetmiş lira yapıyor. Zam geldi diyor. Elektrik şu bu. otuz lirayken on beş lira kazanıyorsa yetmiş lira yapıyor, yirmi lira kazanıyor. Gene on beş lira kazansa fark etmiyor adam için. Adam diyor ki kardeşim ben o zaman da on beş kazanıyordum, şimdi de on beş kazanıyorum. Bu adamlar Erdoğan'a oy vermesin diyemez. Bu adam her türlü Erdoğan'a oy verir. Halkın bu şahıslardan alışveriş yapmaması lazım ki bu şahıs biraz hani yola gelsin. Ama biz öyle halk değiliz. Maalesef o konuda bilinçli değiliz. Bu adam hangi pazardaysa alışveriş yapmayın. Aradan bir ay geçsin, bir ay sonra gidin mikrofon, mikrofon uzatın. Ne Erdoğan'mış abi ya. Ya gitse de kurtulsak der. Konya'da yaşayan dokuz yaşındaki Yusuf İsmail Candan cebindeki yirmi T L'yi vermediği için Suriyeli, bak altını çiziyorum, on iki yaşındaki çocuk tarafından yüzüne kezzap atılıyor. Kafası yanıyor.
Tabii bu haber on gün önce ortaya çıktı arkadaşlar. Bana da gönderdiler. Bu tarz haberlerde genelde temkinli davranıyoruz. Bekliyoruz. Olayın aslı nedir bilmiyoruz. Sosyal medyada birileri provokatif bir şeyler yapar diyoruz. Tabii Ümit Özdağ, Ümit Özdağ Dağıstan uyrukluymuş ha. Akit söylüyor. Tabii bu olayı alıyor. Babayla da konuştum diyor. Suriye uyruklu on iki yaşındaki bir çocuk bunu yaptı diyor. Yeni Akit'idir. Ve bu Kon T V, Mon T V bunların hepsi hayır bu çocuk Suriye uyruklu değil. Burada yalan haber var falan. Dağıstan uyruklu Ümit Özdağ Suriyeliler gitsin diye bunu kullanıyor falan. Vermişler gazı. Çocuğun annesi konuşuyor. Bunu çocuğuma yapan Suriye uyruklu bilmem ne bilmem ne Haşimi bu çocuktur diyor. Hatta an, bu Suriye uyruklu çocuğun annesi de geliyor, kadını tehdit ediyor. Çocuğumu içeriden çıkarttıracak mısın, bir şey yapacak mısın? Ne olmuşsa artık gözaltına mı alınmış? Yoksa kocana da sana da aynısını yaparız. Evet. Kendi ülkende, kendi topraklarında seni bu hale getiriyorlar. Elin, hani bu Suriye'de sözde savaş varmış ya, Suriye şu anda reklam veriyor. Google'a, Instagram'a, TikTok'a gördünüz mü? Turist çekmek için gelin buyurun. Ülkemizin güzelliklerinden faydalanın. Savaşın olduğu yere turist çekmeye niye çalışırlar? Suriye'de orada burada mankenler yüzüyorlar, müzüyorlar, sosyal medyada videolar paylaşılıyor. Nere burası kardeşim? Burada savaş mı var şimdi? Burada Türkiye'deki cahil kitlede orada savaş var. Onlar bizim Müslüman kardeşlerimiz. Ha, senin Mehmet'in gitsin orada şehit olsun. Senin çocuğun besle büyüt, el alemin Suriyelisi gelsin senin sahilinde nargile içsin. Ondan sonra da ben de insanım. Alsınlar saraya götürsünler, sarılsınlar. Ulan şu Suriyeliye sarıldığın kadar yüzüne kezzap atılan çocuğa, çocuğun ailesine sahip çıktınız mı be? He? Saraya almışlar da sarayda ağırlamışlar. Ey yavrum. Maalesef Türkiye'nin bir gerçeği haline gelen her seçim dönemi oynanan aynı oyunlardan biri daha dün Ankara'da oynandı. Efendim üç cemevi bir derneğe kimliği belirlenen bir şahıs hersi çıkmış, yani kızmış, gitmiş saldırmış. He, içeridekilere demiş ki kapıdaki ablaya, işte ben sivil polisim demiş, girmiş sandalyeleri fırlatmış kaçmış. Hemen diğerine gitmiş, apar topar onu daşlamış, orada da aynısını yapmış falan. Tabii bunu apar topar elleriyle bulmuş gibi yakalamışlar. Bakın görüyorsunuz polisimiz anında olaya el attı. İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'ya buradan teşekkür ediyoruz. Ne oldu? Anında yakaladılar. Tabii hemen gözaltı mözaltı. Şimdi işlemler devam ediyor. Bakalım kimmiş bu, neymiş, niye yapmış bunu?
Şimdi ne hikmetse her seçim döneminde aynı şeylerin tekrarlanması, Alevilerin evlerinin işaretlenmesi, cemevlerinin camlarının kırılması, buna benzer olaylar ve Sedat Peker'in bu video çektiği dönemde seçime doğru dikkat edin bu tarz şeyler olacak aman ha sokağa çıkmayın diye uyarılarda bulunması, ülkenin de yavaş yavaş seçime giderken bu tarz şeylerle karşılaşması aa dedirtiyor. Sakin olun arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyelim. Artık bu işin arkasında kimler varsa bunlar artık yaşlandı. Bunların bir değişmesi lazım. Belli ki o yaşlanan şahıslar artık kim var bilmiyoruz. Bunlar sürekli aynı şeyleri tekrarlatıyor. Ya abi işte adam kızmış da tamam mı, sinirlenmiş gelmiş bunu yapmış. E niye sürekli seçime giderken aynı olaylar yaşanıyor da seçim olmadığı dönemde biz bu tarz olayları yaşamıyoruz abi? Yani mantıklı bir açıklaması yok bunun. Ülke seçime giderken bu tarz olaylar yaşanıyor ama seçim olmadığı dönemde her şey güllük gülistanlık. Hepimiz kardeşiz bu öfke ne diye. E, seçim var, kardeşlik yok. <laughs> Şimdi insan ister istemez şunu düşünüyor. Her seçim döneminde bu tarz olaylar oluyor. Demek ki buradaki kafanın da değişmesi lazım. Ya abi artık taktik değişsin. Sürekli aynı şeyler yemiyor. Yemiyoruz abi. Artık yeter. Eski o kafa doksanlarda seksenlerde kalmış. Hala aynı şeylerle, aynı tezgahla işimi yürütürüm. Yürütemezsin. Olmuyor. Ha ne olacak arkadaşlar? Onu hemen söyleyeyim. Bakın Allah'tan başımızda Recep Tayyip Erdoğan ve İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu var. Ya olmasaydı. Şimdi ne olacak? Bu şahıs yakalandı. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verirlerse şaşırmayın. Sonuçta bir ibadethaneye saldırdı. Erdoğan alacak bunu konuşacak ve diyecek ki biz bir elmanın iki yarısı gibiyiz. Bunu kesinlikle kabul etmiyoruz. Nasıl camilere saldırı olduğunda tepki gösteriyorsak, cemevlerine saldırı olduğunda da en sert şekilde tepkiyi gösterir. Bu davanın ben hakimiyim, ben savcısıyım, ben abukartıyım der. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da Aleviler, işte Sünniler, şunlar bunlar hepimiz kardeşiz der. İki gözyaşı bir şey. Sonra ne olur arkadaşlar? Mahkeme olur. Bu arkadaş getirilir. Eğer başka kişi var mı bilmiyoruz. En ağırlaştırılmış müebbetçi hapis cezası verilir. Cezaevine gönderilir. Sonrası yok. Yatar mı, yatmaz mı, bu kapıdan girer öbür kapıdan çıkar mı, çıkmaz mı bilmiyoruz. Ama maalesef bu tarz şeylerden şüpheleniyoruz. Öyle yani. Geçmiş.
Efendim Sivas'ta bir caminin bahçesinde otuz yıllık çam ağaçları kesiliyor. Sebebi de gölge yapıyor, caminin görselini kapatıyor. Haberde bu yazıyor. Efendim mahalle sakinleri yani cami cemaati ile e, muhtar izinleri almışlar, ağaçları kesmişler. otuz tane ağaç. Niye? Caminin görselini etkilediğinden dolayı. Peki ne olacak? Bunların yerine daha bodur ağaçlar ekilecekmiş. Öyle deniyor. Şimdi bu olayı direkt okuduğumda şu aklıma geldi. Eskiden yani e, biz böyle camiye falan gittiğimizde camiler arası görsellik yani bahçe süsleme muhabbeti vardı. Şu an hala var mı bilmiyorum. İşte İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, başka yerlerde camiler arası bu olur. Diyanet'ten bir şahıs gelir, işte görevli camilerin bahçesini güzelce fotoğraflar çeker. Bahçedeki çiçekler, ağaçlar, bunların hepsi o görsel. Sonra da Diyanet'te bu bir puan verilir ve o cami birinci seçilir. O caminin imamı birinci seçilir, tebrik edilir. Bununla ilgili herhangi bir ödül var mı yok mu bilmiyorum ama böyle bir muhabbet vardı. Acaba Sivas'ta da gerçekten böyle bir şey var da bu cami e, maalesef birinci gelemiyor. Birinci gelmek için de çamları keselim. Diyeceksiniz ki abi böyle saçma sapan şey mi olur? Ya oluyor abi, olmuyor değil maalesef. E, bu da var. Sırf birinci, ya siz ne diyorsunuz arkadaşlar ya? Size daldan dala atlamayayım. Şimdi cami imamı, bak imam ezan okumada İstanbul'da, Türkiye'de, Ankara'da artık bölge bölge şampiyonlar var ya, burada birinci oluyor ya veya Kur'an okumada. Hangi camide diyelim? Diyelim ki Ankara'da köyde bir camide adam Türkiye birincisi oldu. Cemaat-ur Raun'a gidiyor onu dinlemek için. Tabii. Ondan sonra Diyanet bunun sesi güzel ya diyelim. Almak istiyor, merkeze çekelim. Hemen cemaat tepki gösteriyor. Baba bir dakika. Baba bir dakika, öyle yak öyle ey yavrum, ey imam bizim imamımız. Pat gidiyorlar, Diyaneti basıyorlar. Bunlar önemli şeyler. O bölgenin tanıtımı için. E, bu da onlardan birisi. Yani onu anlatmak istedim. Umarım anlatabilmişimdir. Olabilir. Olmayabilir. Ama cami de pek öyle görseli düzgün Osmanlı mimarisi olan bir camiye de benzemiyor. Efendim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ordu'da seçmenleriyle yani otobüslerle toplanan kitleleriyle bir araya gelmiş. Artık A K P'nin seçmeni meçmeni böyle bir şey kalmadı. Önceden de bu yoktu da en azından sandıkta anlaşılmıyordu. Ama ister istemez artık bu oturdu. Terzi Fikri'den bahsediyor. bin dokuz yüz seksende görevinden alınan Terzi Fikri lakaplı Fikri Sönmez'den bahsediyor.
Bu halk Terzi Fikrileri de bilir deyip ta yıllar öncesinin olaylarını anlatıp iki bin yirmi iki yirmi üç senesinde bin dokuz yüz seksenlere geri götürüyor. Tamam reis, altmış sekiz yaşındasın, anladık da. Ya Terzi Fikri olayı olduğunda, görevden alındığında adam bin dokuz yüz seksende senin yaşın Google'da yazdığına göre yirmi altı. Sen belediye başkanı bin dokuz yüz doksan dörtte olmuşsun. yirmi altı yaşında muhtemelen sen partinin o dönem gençlik kollarında orada burada bilmiyoruz artık neredeydin. Sokakta bayrak asıyordun. Yani kalkmış Terzi Fikri'den bahsediyor. Bir de benim bin dokuz yüz seksenle ne alakam var? Ordulu arkadaşlar. Gittik bin dokuz yüz seksene Terzi Fikri'nin dönemine. Erdoğan anlattı. Yanlışlarını da söyledi, olabilir, insandır. Erdoğan'ın yanlışları yok mu? Var. E, doğrularını da söyledi. Tamam. Bana ne faydası oldu? Ne yapacağız şimdi? Terzi Fikri'yi mezarından uyandırıp sen bu yanlışları niye yaptın mı diyeceğiz? Ya ölmüş gitmiş adamın artık kemikleri toprak olmuş. O hale gelmiş. Adamın arkasından yok efendim biz Terzi Fikri döneminde hatırlar. Ya bırak Terzi Fikri'yi. Bırak Terzi Fikri'yi. Senin ülkende sütün kilosu olmuş yirmi lira, bana ne Terzi Fikri'den ya? Allah Allah. Ulan limon limon. En basiti limon otuz lira olmuş, kalkmış bana Terzi Fikri diyor. Ne yapak şimdi? E, Terzi Fikri gelsin limonun fiyatını düşür. <laughs> Yani gerçekten anlamak mümkün değil bu adamı ya. İşte yaş ilerliyor arkadaşlar. Benim dedem de doksan yaşında. Şimdi geçen sene olan olayları hatırlamaz ama köy dönemini anlattı. Oo, köyde millete koyun satmış, koyun almış, koyunları yedirmiş, içirmiş, kaba koyunlarla zayıf koyunları. Yaş ilerledikçe oluyor böyle şeyler. Normaldir yani. <laughs> A K P'li Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan ve Ağrı Spor Başkanı Mehmet Yıldırım arasındaki kavga devam ediyor arkadaşlar. Sosyal medyada Savcı Sayan'ın arkadaşlarının, adamlarının Mehmet Yıldırım'ın marketini bastığı görüntüler, işte havaya ateş açmalar falan. Bu video paylaşıldı. Tabi sosyal medyada Savcı Sayan da linç ediliyorum dedi. Cumhuriyet'e konuşmuş. Savcı Sayan diyor ki kesinlikle ben Ağrı'da, Ağrı sokaklarında silahla gezmem. Tabii o görmüş olduğunuz fotoğraftaki silah devletin silahı. Yani burada subliminal bir mesaj veriyor. Diyor ki benim arkamda devlet var diyor.
Devletin silahı beni koruyor diyor. Ben gezmem ama adamlarım gezer. Sonuçta onlar devlet adamı. Niye sen devlet adamı değil misin? Savcı Sayan. Ağrı Spor muhabbeti nedir, neyin nesidir? Ya okuduğumuz kadarıyla Ağrı Spor maddi imkansızlıklardan dolayı satılmak isteniyor. Mehmet Yıldırım da bir iş adamıyla anlaşmış. O iş adamının farklı bir futbol kulübü daha varmış. Tabii renklerini falan değiştirmek mi istiyorlarmış artık, ne yapmak istiyorlarsa. Buna da Savcı Sayan karşı çıkmış falan. Bunlarla arası gerilmiş, merilmiş. En son Mehmet Yıldırım da Savcı Sayan'a istifa et demiş. İstifaya davet etmiş. Ondan sonra olaylar oldu. E, tabii bakıyoruz arkadaşlar. Bir tarafta belediye başkanı. E, yok efendim bizi tartakladılar, bize saldırdılar. Ben ve yardımcım mı birisi daha vardı falan. O muhabbet doğruymuş yaptığımız haber. Yani e, gerçekten Mehmet Yıldırım'ın adamları sözde Savcı Sayan'ı tartaklamış. Devletin silahıyla gezen adam Ağrı'da tartaklanıyor ve belediye başkanı. Allah Allah, tuhaf. Doğrudur. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Yetiştirebilirsek akşam bir video daha paylaşmayı düşünüyoruz. Yetişirse, yetişmezse artık yapacak bir şey yok. Kendinize dikkat edin. Güzel bir gün geçirin. Hiçbir şey için üzülmeyin. Yaşadığın yer kaderindir. Üzülsen de yaşıyorsun, üzülmesen de yaşıyorsun. Fani bir dünyada yaşıyorsun. Ya elli sene ya altmış sene yaşıyorsun. Biraz şanslıysan Erdoğan gibi yaşam süren biraz daha uzun oluyor. Ama o tabii ki Allah tarafından müjdelenmiş siyasetçilere oluyor. Sen öyle olamayabilirsin. Zaten yıpranmışsın. Konu uzadıkça uzuyor. Neyse, Allah'a emanet olun. <laughs>